Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Arkadaşlar, ünlü oyuncumuz olan Özge Yağız'ın annesi Filiz Yağız, Özge Yağız'la olan fotoğraflarını ve Özge Yağız'ın babasıyla olan bazı karelerini paylaşmış. Bildiğiniz gibi Özge Yağız Gökberk Demirci ile kendilerini yine ev almışlar ve aynı evde yaşamaya başlamışlar. Ve Özge Yağız bu yakınlarda tatile gitmiş arkadaşlar Bodrum'da. Bodrum'dan döndükten sonra ailesiyle buluşmamış. Şimdi gördüğünüz gibi ailesiyle buluşmuş ve annesini babasını çok özlemiş ve onlarla yepyeni fotoğraf çektirip bizlerle paylaşmış. Arkadaşlar, bildiğiniz gibi Özge Yağız ailesine çok düşkün biri, o yakınlarını, ailesini ve arkadaşlarını çok seviyor bunu. Her zaman kendi sosyal medya hesabını bizlerle paylaşmış. Arkadaşlar, eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Sağ olun, görüşürüz.